Allah Allah. Allah Allah. La böyle bir şey var mı lan? Burası Mizbil'in gölü. Ha böyle işte. Vicdanınız yok mu? Mahremetiniz yok mu lan? Bunların babalı günah sizin boynunuza. Pazarcık Belediyesi. Buradan sesleniyorum yetkililere. Pazarcık Belediyesi, Pazarcık İlçe Tarım. Çok bir şey istemiyor. Ya bir kuyu bir kuyu. Veyahut bizim Bağlama Gölü'nden bura aktarmasını da suyun gelmesini istiyor. Özellikle de bizim dernek başkanına sesleniyorum. Yanındaki arkadaşlara sesleniyorum. Bu kadar sessiz kalmayın. Sesinizi duyurun arkadaş. Yeter. Ben burada esnafım. Şimdi pis kokuyor bura. Acayip bir koku var. Müşteri duramıyor arkadaşlar. Yetkililere de sesleniyorum. Bunun çaresine bak.